Atatürk diyor ki,
En büyük savaş cehalete ve gericiliğe karşı yapılan savaştır.
kadınlar erkeklerden daha aydın, daha verimli, daha bilgili olmak zorundalardır. Uygarlık doğruluğunun merdiveni sanattır. Dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit bilimdir, fendir. Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin.
Hürriyet ve istiklal benim karakterimdir.
Toplumdaki başarısızlığın sebebi kadınlarımıza karşı gösterdiğiniz ihmal ve kusurdan doğmaktadır.
Sanatsız bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Hürriyet olmayan bir memlekete eleme çöküş vardır. Her ilerleyişin ve kurtuluşun anası hürriyettir.
Büyük başarılar değerli analarımızın yetiştirdikleri seçkin çocukların yardımıyla meydana gelir.
Bir millet ki resim yapmaz, bir millet ki heykel yapmaz, bir millet ki tekniğin gerektiği şeyleri yapmaz, itiraf etmeli ki o milletin ilerleme yolunda yeri yoktur.
Okul, genç beyinlere, insanlığa saygıya, millet ve ülkeye sevgiye, bağımsızlık onurunu öğretir. Kitapsız yaşamak kör, sağır, dilsiz yaşamaktır.
Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
Hiçbir şeye ihtiyacımız yoktur. Ancak bir şeye ihtiyacımız vardır, çalışkan olmak. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Öğretmenler Cumhuriyet, fikren, ilmen, fehmen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli muhafaza ister. Yeni nesil bu özellik ve kabiliyet yetiştirmek sizin elinizdedir.
Bütün ümidim gençliktedir. Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir.
Biz barışı istiyoruz dediğimiz zaman tam bağımsızlık dediğimizi herkesin anlaması gerekir.
Ne mutlu Türk'üm diyene.